Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Ya Rab, bizi ahir zaman fitnesinden koru ve muhafaza eyle. Ya Rab, bizi ahir zamandaki fesada giden ümmetlerden, ümmetten eyleme. Ya Rab, ahir zamanda Kur'an ve sünnet üzerine hayatını idame eden ümmetten eyle. Ya Rab, bizi her türlü günah ortamlarından uzak eyle. Ya Rab, bizi günaha sevk eden şüpheli şeylerden de uzak eyle. Bizi koru, bizi muhafaza eyle. Ya Rab, biz kendimize sahip çıkamıyoruz. Sen lütfunla, kereminle o cüzi irademizi kendi iradesi doğrultusunda kullandırtmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, biz aciziz. Aczimizi itiraf ediyoruz. Fakiriz. Fakrimizi itiraf ediyoruz. Günahkarız. Kusurumuzu, günahımızı itiraf ediyoruz. Sen lütfunla, kereminle bizi bağışla. Bize merhamet eyle. Bizi marziyatın olan Kur'an ve sünnet dairesinde bizi yaşat. Bizi Kur'an ve sünnete hadim eyle. Kur'an ve sünneti bize şefaatçi eyle. Bizi Kur'an ve sünnet dışına çıkarma. Bizi ebrarlar zümresine eyle. Eşrarlardan koru ve muhafaza eyle. Bizi tertemiz hayata sahip olan Kur'an ve sünnetle hayatını idame eden ehli imandan eyle. Bizi pislik ve necis itikada sahip olan insanlardan eyleme. Beni ve bütün ehli iman kardeşlerimi her daim geçmiş günahlarını hatırlayıp her günaha karşı istiğfar ve tövbe ve tertemiz olarak tövbe eden müminlerden eyle. Ve bizi daima bu saatten sonra ölene kadar bizim bütün mümin kardeşlerimiz de Kur'an'la ve sünnetle iştigal edip, Kur'an ve sünnetle yaşayıp ve o ebrar müminlerden eyle. Evet.
Peygamberimiz ve bütün peygamberler, bütün evliyalar, bütün asfiyalar, bütün alimler, bütün mürşitler, bunların bütün işleri, güçleri nasıl bir insan imanına vesile olup, nasıl marifetullahı, muhabbetullahı, merziyatullahı nasıl o insanlara kazandırabiliriz? Ya Rabbi, bizi de onların gittiği yola, o yolda bizi hadim eyle. Cenab-ı Hak Ziyaret Suresinin 50. ayet-i kerimesinde فَفِرُّوا اِلَى اللّٰهِ اِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذ۪يرٌ مُب۪ينٌ. Evet, Allah bütün peygamberleri, dört büyük kitabı, 100 suhufu, evliyaları, ulemaları, mürşitleri hepsi bizim için bir rahmet olarak göndermiş, ümmet için. Onların dertleri nedir? Sadece ümmeti uyarıp nasıl Allah'ın razı olduğu bir yola sevk etmeleriydi. Burada da Cenab-ı Hak فَفِرُّوا اِلَى اللّٰهِ, ey insanlar, Allah'a sığınınız. Her türlü beladan, musibetten, semavi ve arazi bütün afetlerden Allah'a sığınınız. Neyle? Tövbeyle, istiğfarla, istiğfarla, istiğfarla. Ve siz Allah'a sığınırsanız elbette sığınacak yer sadece Allah'tır. Allah'tan başka sığınacağımız hiçbir yer, hiçbir melce, hiçbir mekan, hiçbir yer yoktur. O halde Allah'a kaçın, Allah'a sığının, çabuk Allah'ın himayesine sığının. İnni, Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ben ancak lekum, sizin için, minhu, Allah tarafından nezirun, uyarıcıyım. Sizi uyarıyorum. Diyorum ki sizi yoktan var eden O'dur. Varlığında haberdar olan yine O'dur. Rızkınızın kefili O'dur. Öyleyse O'na sığının, O'nun rahmetini celp edin. Bu bela musibetin def'i için yapmayın. Mubin, ben apaçık bir uyarıcıyım. Yani Efendimiz Aleyhisselam ümmeti açık bir şekilde uyarıyordu. Yani hiçbir zaman Allah'ın hiçbir ayetini ve hükmünü ketmetmedi. İnsanlara göre o ayeti anlatmadı. Net bir şekilde dini mubini İslam'ı insanlara tebliğ etti. Bugün bakıyoruz ki birçok insan goya Peygamberimizi temsil ediyor, onun halifesidir gibi, vekilidir gibi insanlara göre, topluma göre ayetleri ne yapıyorlar? Büküyorlar. Ey dini temsil eden insanlar! Efendimiz nasıl Mekke'nin en karanlık döneminde binlerce tehlike ve bela içinde nasıl net bir şekilde tebliğ ediyordu? Allah'ım o net bir şekilde o tebliği bize de nasip ve müyesser eyle ve kendinden başka hiç kimseden korkmamayı imanımızı artır ve öyle bir güç bize de ver ve bizi de yani Efendimiz'e hakkıyla arkasına giden müminlerden eyle. An Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhu kal. Sa'd bin Vakkas Allah ondan razı olsun buyurdu. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Efendimiz'den işittim. Yakulu diyordu. İnna Allah yuhibbul abdel takiyyel ganiyyel hafi. Kesin Allah takva ile serfiraz, masivedan mustagni, yani gönlü zengin ve gizli enginlikleri olup gösterişten uzak duran, ibadet ve infak eden kulu sever. Evet. Allah kimi sever? Evvela Allah muttaki olan kulunu sever. Yani hangi amel işlersen işle, Allah'ın rızası varsa yap, yoksa yapma. O zaman sen muttakisin. Muttaki kimdir? Yaptığı bütün ameller, içtimai ve şahsi ameller. İçtimai, insanlar içinde güzel ahlak. Şahsi, Allah'ın sana farz kıldığı namaz, oruç, zekat vesaire. Bütün bunlar yaptığın zaman bak, Allah'ın emri ve rızası varsa yap, yoksa yapma. El-Gani, yalnız ve yalnız, evet, yani Zenginlik Allah'a aittir. Sen de o zenginliği Allah'tan ne yap iste. Ne demek? Yani gönlü zengin ve gizli enginlikleri olup gösterişten uzak duran, yani herhangi birilerini takdiri kazanmak için bir hayır yapma, bir amelde bulunma, birilerinin gözüne girmek için bir iş yapma, onlardan zengin ol. Yani onlarla asla ve kata onlar için bir şey yapma. Eğer sen onlar için bir şey yapmazsan, sade Allah'ın marziyatını hedef edersen, o zaman senden daha zengin kimse yoktur. El-Hafi, gizli ve aşikar. Yani aşikar da hayır yaparsın, gizli de hayır yaparsın. Bunun da usulları vardır. Nedir? Sen bir müminsin. Sen zekatını veriyorsun. Ben de müminim. Zekattan gevşeklik gösteriyorum. Veya hepsini vermiyorum. Veya cimrilik yapıyorum. Orada tebliğ babından zekatını aşikar ver. Yani bana da ne olsun, ders olsun. Yani lisan-ı halla ey hasip sen de zekatını ver. Ve illa eğer böyle bir hal olmazsa, eğer hayır yaparsan gizli hayır yap. Yani sağ el verirken sol el görmesin. Yani riyaya girme. Sadece onun için ver. Bu hadis Müslim Zühd bahsinde geçiyor. Evet. Allah bu vasıflara sahip olan kullarından eylesin. Yine Ebi Sa'd el-Hudri Allah ondan razı olsun kal buyurdu. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Yuşiku en yekûne hayre mâlil muslimi ganamun yetetebba'u biha şa'fel cibali ve mevaki'al katri yefirru bidinihi minel fiten. Evet. Ebu Sa'd el-Hudri Allah ondan razı olsun diyor Efendimiz selam buyurdu. Pek yakında Müslümanın diyanetini fitne ve fesattan korumak uğruna sahip olacağı en hayırlı mal yaylalara ve mer'alara çekilip otlattığı koyunları olacaktır. Bu hadis de Buhari'de. Yani Ey iman eden mümin, zengin oluyorsun. Niçin? İlahi kelimetullah'a hizmet etmek için. Alim oluyorsun. Niçin? Allah'ın koyduğu bu kuralları nasıl koruma altına alabilirim? Nasıl Allah'ın bu şeriatına yardımcı olabilirim? Alim mi oluyorsun? İlmiyle. Zengin mi oluyorsun? Malıyla. İdareci mi oluyorsun? Gücüyle. Yani bir mümin hangi makamda olursa olsun, neye sahip oluyorsa olsun, bütün gücüyle, kimi maliyle, kimi ilmiyle, kimi idaresiyle, kimi kuvvetiyle, kimi etraflarıyla nasıl Allah'ın dinine yardımcı olabiliriz? Bunun manası nedir? Yani bütün gücümüzle kabrin arkası için çalışmalıyız. Yani Allah'ın marifetini kazanan bir mümin, her şey onun için. Hiçbir şey kendi için değil. Dünyanın çok menfaati vardır. On menfaattan binde birini ancak tadabilirsin dünyada. 99 yine Allah'a aittir. Ne demek? Yani bütün gücünü, bütün maharetini Allah'ın marifetine, Allah'ın hükmüne, hikmetine sarf et ki sen de Allah'ın o sonsuz lütfuna mazhar olasın. Dünya sadece ahireti kazanmak için vardır. Dünya dünya için Allah yaratmamış. Dünyanın bütün faydaları bir an-ı seyyale gibi geçicidir. Öyleyse o an-ı seyyale olan bütün menfaatı sonsuz bir hayat olan Cemalullah için kullanmak gerekmez mi? Öyleyse evvela marifetullah, sonra Rabbimizi tanıdıkça aşık oluruz, severiz. Sevdikçe onun emirleri için bütün her şeyimizi gözümüzü kırpmadan sarf ederiz. Evet. Diyor ki eski Said, yeni Said. Eski Said da yine Allah adına dünyada bir şey yapabilir miyiz? Ama öyle bir hale geliyor ki yeni Said. Yani dünya adına hiçbir şey istemiyorum. Ben bütün gücümle kabrin arkası için çalışıyorum. Demek ki belli bir zaman bir ömre gelmedikçe birçok müminler uyanmıyorlar. Ben de aynen o hal, yani ben de yaşıyorum. Yani bütün dünyanın serveti, bütün dünyanın şaşası beş para etmez.
Ömür bir an-ı seyyale gibi gelir gider. Öyleyse bütün gücümüzle kabrin arkası için nasıl imanla kabre girebilirim? Bütün derdimiz bu olmalı. Allah'ım bu derdimizi, Allah'ım bize öyle bir kapıları aç ki bir an bile olsa bizi Kur'an'dan, hadisten, imandan ve Kur'an-ı hizmetten ayırma ya Rab. Evet, üstadımızdan sadece bir cümle okuyorum ama o cümle bize yeter. Ben bütün mümin kardeşlerimden, bu dersimizi dinleyip istifade eden herkesten rica ediyorum ki dinleyelim, beraber istifade edelim ve birbirimize gayben dua edelim. Müminin mümine duası gayben makbuldur. Duamız da bu olmalı. Allah'ım bütün gücümüzle imanı ve kabir arkası için nasıl çalışabiliriz? Bizi bu dertle dertlendir. Başka hiçbir derdimiz yoktur. Evet, üstadımız İlem eyyuhel aziz, iman cihetiyle ey aziz mümin, sen kesin bil. Dünyanın lezzetleri, dünyanın bütün zevkleri, lezzetleri, safaları, her şeyi ve zinetleri, süsleri Halık'ımızı, Malikimizi ve Mevlamızı bilmediğimiz takdirde cennet olsa bile cehennemdir. Evet, bu cümle bize yeter. Ey iman eden mümin, ister idareci ol, ister zengin ol, ister alim ol, ister aşiret sahibi ol, ne olursan ol, dünyanın bütün lezzetleri, işte isterse idarecilikten zevk al, isterse zenginlikten, isterse etrafın aşiretinle, isterse ilminle, sen Halık'ını tanımazsan, Malikini bulmazsan, Mevlan'ı bilmezsen, bütün yardım ondan olduğunu bilmezsen, bütün dünyanın o zevkleri, o nimetleri zahiren cennet olsa, vicdanen sen cehennemi yaşarsın. Nasıl olur da bir saraya girersin, o saray sahibi sana her türlü nimet sofrasını açar ve sen de o sofranın üzerinde oturacaksın. O nimetlerden zevk alırsın, o nimetlerden istifade edeceksin, yiyeceksin, içeceksin ve o saray sahibini tanımayacaksın, sevmeyeceksin, bütün o nimetler ondan olduğunu bilmeyeceksin ve hayvan gibi o nimetlerden istifade edeceksin ve zevk alacaksın.
Zahiri bir zevkin ama manen bin elem, bin tokat elbette sana atar. Evet, Halık'ını tanımazsan, malikini bulmazsan, Mevla'dan bütün yardımları bilmezsen, o zaman sana bu dünyada binlerce ezvakını bir üzüm tanesi gibi sana yedirir ama arkasında bin tokatı yersin. Neden? Çünkü yani bu dünyanın bu zevkleri cennet olabilmesi için sen bütün bunları diyeceksin ki bu nimetlerin Halık'ı tanıyacaksın. O nimetlerin malikini bileceksin. Bütün o yardımlar Mevla'dan geldiğini göreceksin. Sonra o nimetlerden hakkıyla vicdanen zevk alabilirsin. Hatta o zevki de yine marifetullah'a verirsin. Muhabbetullah'a verirsin. Hatta yesen bile yine ondan zevk alamazsın. Neden? Çünkü marifetullah dünyanın bütün nimetlerinden daha zevklidir. Muhabbetullah bütün lezzetlerden daha lezizdir. La havle ve la kuvvete illa billah. Düşünüyorum. Neden bütün zatlar dünyanın bütün zevklerini elin tersiyle etmişler? Çünkü onlar marifetullah'la doymuşlar. Muhabbetullah'ta kaybolmuşlar. Demişler ki bana seni gerek. La havle ve la kuvvete illa billah. Hatta cennetin zevkini bile görmemişler. Demişler ki yine bana seni gerek. La havle ve la kuvvete illa billah. Evet, öyle gördüm ve öyle de zevk ettim. Üstadımız diyor ki aynen böyle gördüm ve böyle de zevk ettim. Yani bütün bu zatlar dünyanı, bütün zevklerini, o zevkleri zevk bile görmemişler. Neden? Çünkü onlar marifetullah'la, muhabbetullah'la daima meşgul olmuşlar ve dünyanın zevkini zevk olarak da görmemişler ve tatmamışlar. La havle ve la kuvvete illa billah. Tatmaya da bile ne yapmışlar? Müstahni olmuşlar. Bilhassa şefkatin ateşini söndürecek marifetullah'tan başka bir şey var mıdır diye Allah Allah. Demek marifetullah, yani Allah'ı Kur'an'la, sıfatlarla, bin bir esmayla öyle tanımışlar ki yani o şefkatin ateşi bile söndürmüşler. Neyle? O marifetullah'la. Evet, marifetullah olduktan sonra dünyanın bütün lezzetlerine artık iştiha kalmaz. Yani Allah'ı tanıdığın zaman kainatla, esmayla, Kur'an'la, sıfatla, şuunatla, ef'alla, kendinle kendini oku. O zaman dünyaya karşı o müminin iştihası kalmaz. Neden peygamberler o dünyanın iştihasına elin tersiyle durmuşlar? Neden bütün esfiyalar böyle, evliyalar böyle? Demek ki onlar nimetini, zevkini, aşkını, lezzetini marifetullah'ta bulmuşlar. Marifetullah içinde muhabbetullah'a müptela olmuşlar. O muhabbetullah içinde ilahi ente maksudi. Ya Rab, maksudum yalnız sensin. Senden başka hiçbir şey istemiyorum. Ve hatta diyor ki o zatların cennete bile iştiyakı kalmamışlar. Sade demişler ki bana seni gerek. Yani ente maksudi. Maksudum yalnız sensin. Senden başka maksud yoktur. Evet, dünyayı seveceğiz Allah adına. Evladımızı seveceğiz Allah adına. Yani neyi seviyorsak sadece onun adına seveceğiz. O zaman hepsi ona ait olur. Dünya adına bir şey sevilmez, muhabbet edilmez, kalbe konulmaz. Kalp ayna-i samettir. Allah'ım bizi marifetinle mustagrik eyle, muhabbetinle aşık eyle. Ya Rab, bütün emir ve nevahilerine bizi aşık eyle ve yaptığımız her bir ameli aşkla, şevkle yapmayı bizlere nasip ve müyesser eyle ve bizi kendine hakiki abid ve aşık bir kul eyle. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.